ATV ekranlarında gün ortasına hoş geldiniz. Normal hayata dönebilmek için herkes kademeli geçiş sürecinin nasıl başlayacağını merak ediyordu. Dikkatler Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın liderlik yaptığı kabine toplantısındaydı. Toplantı sonrası Başkan Erdoğan beklenen o açıklamayı yaptı. Koronavirüs önlemlerinin devam edeceğini ve hijyen kurallarına uymak koşuluyla normalleşmeye geçileceğini söyledi. Ve Başkan Erdoğan merak edilen pek çok soruya da açıklık getirdi.
65 yaş üstü gruba ilk etapta sokağa çıkma sınırlandırması günlerinin birinde ve 4 saat süreyle yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkabilme imkanı getiriyoruz. İlk uygulamayı da bu hafta sonu 10 Mayıs Pazar günü saat 11 ile 15 saatleri arasında gerçekleştiriyoruz. 0-14 yaş grubu hafta içinde 13 Mayıs Çarşamba günü yine 11 ile 15 saatleri arasında yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkartılabilecek. 15-20 yaş grubu ise 15 Mayıs Cuma günü yine aynı şartlarda ve aynı saatlerde dışarı çıkarak hava alıp dinlenebilecek.
65 yaş üstü ve 20 yaş altı gençlere müjdeyi böyle verdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantı sonrası kameralar karşısına geçti. Normal hayata dönüşü kademe kademe başlatacağız dedi.
Randevu sistemiyle çalışılması ve koltuk sayısının yarısı kadar müşteriye hizmet verilmesi şartıyla berber, kuaför, güzellik salonu gibi işletmeler 11 Mayıs'ta faaliyete geçebilecek. Aynı şekilde Sağlık Bakanlığı'nın ve Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği kurallara uyulması şartıyla alışveriş merkezleri 11 Mayıs'tan itibaren hizmet vermeye başlayabilecek. Giyim eşyası, ayakkabı, çanta, züccaciye gibi ürünlerin satıldığı işletmeler belirlenen şartlara uymak kaydıyla 11 Mayıs'ta hizmete açılabilecek. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki ticari taksiler için tek çift plaka uygulamasını 5 Mayıs itibariyle sona erdiriyoruz. Cerrahi maske ve bez maske satışına halkımızın kolayca ulaşabileceği yerlerde izin vermeyi planlıyoruz.
Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması devam edecek mi sorusuna da cevap veren Başkan Erdoğan, seyahat kısıtlamasının 7 şehir için kaldırıldığını açıkladı.
Bu illerimiz Antalya, Aydın, Erzurum, Hatay, Malatya, Mersin ve Muğla'dır. Diğer 24 ilimizdeki giriş çıkış sınırlaması 15 gün süreyle uzatılmıştır. Bu hafta sonu da sokağa çıkma sınırlaması uygulamamızı sürdürüyoruz.
Öğrencilerin gözü kulağı da bu toplantıdaydı. YKS ve LGS sınavlarının da tarihleri değiştirildi.
Yükseköğretim kurumları sınavı 27-28 Haziran'da, liselere geçiş sınavı 20 Haziran'da, askeri öğrenci sınavı 14 Haziran'da yapılacaktır. Üniversiteler 15 Haziran'da akademik takvime dönebilecekler.
Ve merak edilen diğer konularsa hac ibadeti ve askerlik.
Diyanet İşleri Başkanlığımız hem kendi içinde hem de diğer ülkelerle görüşmelerini yaparak kararını verecek. Askerlik terhis işlemleri 31 Mayıs'ta başlayacak. Celp işlemleri 5 Haziran'da, bedelli askerlik işlemleri ise 20 Haziran'da yeniden başlayacak.